Selamünaleyküm arkadaşlar. Zeytinburnu'ndayız kumaşçıda.
Bugün de farklı bir kumaş aldık. Muhteşem şifonlar var. Yani gerçekten fiyatları da çok uygun.
Diğerini de göster arkadaşım.
Metresini 50 liradan aldık biz.
Envai çeşit kumaş bulabilirsiniz.
İstediğiniz bütün çeşitleri burada bulabilirsiniz şifon. Bu dükkanı o yüzden çok seviyorum şifon iç bulabilmek adına.
Şifonları çok güzel gerçekten. Dükkanın ismi neydi?
Sultan kumaş.
Zeytinburnu'nda Sultan Kumaş.
Yani kumaş almak için arkadaşlar Zeytinburnu'nu tercih edebilirsiniz. Biz pazarları bıraktık. Yani çünkü istediğimiz bütün kumaşları burada bulabiliyoruz. O yüzden gelebileceğiniz en güzel yerlerden birisi.
Size de fikir olsun istedik. Allah'a emanet olun.